Trendyol Süper Lig'in ilk haftasında Hesap.com Antalyaspor ile Kasımpaşa karşılaştı. Antalyaspor sahadan 2-1 galip ayrıldı. Maçtan dakikalar 13. dakikada Soner Dikmen'in şutunda Kasımpaşa savunmasından dönen topu ceza sahasında önünde bulan Kaluzinski'nin şutunda meşin yuvarlak Kasımpaşa savunmasının müdahalesiyle kornere gitti. 19. dakikada ev sahibi ekip öne geçti. Van de Streek'in pasında ceza sahasında topla buluşan Güray Vural, karşı karşıya kaldığı kaleci Gianniotis'in sağından meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. 1-0 25. dakikada sol kanattan gelişen atakta Kaluzinski'nin arka direğe ortasına iyi yükselen Güray Vural'ın kafayla şutunda kaleci Gianniotis yere çarpıp yükseklik kazanan topu kontrol etti. 31. dakikada konuk ekip skora eşitlik getirdi. Savunma arkasına hareketlenen Ben Owens, Hajradinovic'in gönderdiği topu tek pasla kale sahasına çevirdi. Geye, gelişine vuruşla meşin yuvarlağı filelere gönderdi. 1-1 40. dakikada Antalya ekibi yeniden öne geçti. Veysel Sarı'nın pasında ceza sahası sol çaprazda topla buluşan Storm, topu kaleci Gianniotis'in sağından ağlarla buluştu. 2-1 45+3. dakikada Güray Vural'ın sağ kanattan ortasında ceza alanında topla buluşan Ceyvancara'nın şutunda kaleci Gianniotis, gole izin vermedi. 45+4. dakikada Güray Vural'ın pasında ceza sahasında topla buluşan Ceyvancara'nın şutunda kaleci Gianniotis, meşin yuvarlağı kornere çeldi. 49. dakikada Wink'in attığı gol, VAR incelemesinin ardından elle oynama gerekçesiyle geçersiz sayıldı. 72. dakikada Hajradinovic'in ceza sahası dışı sol çaprazdan şutunda, kaleci Abdullah Yiğiter golü önledi. 81. dakikada Ceyvancara'nın sağ kanattan ceza alanına gönderdiği topa Storm, sol çaprazdan gelişine vurdu. Kaleci Gianniotis, gole izin vermedi. Karşılaşmayı Akdeniz ekibi 2-1 kazandı. Stat, Corendon Airlines Park Antalya. Hakemler, Alper Akarsu, Murat Tuğberk Körbay, Suat Güz. Hesap. Com Antalyaspor, Abdullah Yiğiter, Van de Streek, DK. 84 Hasan Ilçin, Veysel Sarı, Bahadır Öztürk, DK. 38 DZ Hikiya, Pal, Soner Dikmen, DK. 84 Mert Yılmaz, Kaluzinski, Güray Vural, Abdülkadir Ömür, DK. 64 Bünyamin Balcı, Storm, C. Vancara, DK. 84 Poyraz Efe Yıldırım, Kasımpaşa, Gianniotis, Wink, Opoku, Szalai, Espinoza, DK.
64 Yusuf Barası, Baldurson, DK. 85 Kubilay Kanatsızkuş, Cafu, DK. 85 Cem Üstündağ, Fol, DK. 87 Ali Yavuz Kol, Hajradinovic, Ben Ouanes, GE Goller, DK, 19 Güray Vural, DK. 40 Storm, Antalyaspor, DK. 31 GY, Kasımpaşa, Sarı Kartlar, DK. 9 Güray Vural, DK. 16 Pal, DK. 86 Poyraz Efe Yıldırım, Antalyaspor, DK. 65 Yusuf Barası, DK. 90 artı 1 Gianniotis, 90 artı 5 Wink, DK. 90 artı 11 Ben Ouanes, Kasımpaşa.